Helga! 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 Niçin, neden yaptın bunu kardeşim benim?
Buyurun efendim.
Bay von Strindberg'le görüşmek istiyordum.
Bir dakika lütfen efendim.
Buyurun.
Bay von Strindberg, sizi kızınız için rahatsız ettim. Kızınız bir rahatsızlık geçirdi. Önemli bir rahatsızlık.
Kızımın beni ilgilendiren bir tarafı yok. İyi akşamlar.
Bay von Strindberg!
Buyurun. Bay von Strindberg, Frankfurt'talar efendim. Yarın sabah ilk uçakla dönecekler. Fabrikadan öğrenebilirsiniz.
Bay von Strindberg'i rica ediyorum.
Bir saniye efendim. Buyurun efendim.
Bay von Strindberg'i rica ediyorum.
Efendim, sizi görüştürebilmemiz imkansız çünkü yönetim kurulu toplantısındalar.
Fakat mutlaka görüşmeliyim, çok mühim. Kardeşi için arıyorum.
Bay von Strindberg rahatsız edilmek istemiyor.
Bay von Strindberg'le görüşmek istiyorum. Daha önce telefon da etmiştim.
Fakat Bay von Strindberg henüz çıkmadı toplantıdan.
Nasıl olur, hala mı?
Maalesef, toplantılarının ne kadar süreceği hiç belli olmaz. İsterseniz salona buyurun, biraz istirahat edin.
Bana çok acele Frankfurt'tan Bay Schwartz'ı bulun.
Peki efendim.
Bay von Strindberg, bir bayan sizi bekliyor. Kardeşiniz hakkında görüşecekmiş sizinle.
Şimdi imkansız, daha sonra. Ancak yarın öğleden sonra görüşebilirim.
Peki efendim.
Bay von Strindberg.
Evet.
Bay von Strindberg!
Ne dediniz? Ne dediniz?
Kardeşiniz intihara teşebbüs etti.
Doktor?
Şu anda hastanede.
Gereken yapılmış, benden ne istiyor?
Anlamıyor musunuz? Kendini öldürmek istedi. Komada. Her an ölebilir.
Doktorlar gerekeni yapacaktır herhalde. Bayan Schmidt, hastaneye derhal çiçek gönderin. Hastane masraflarının bize fatura edilmesi için gerekli talimatı verin. Diğer masraflar için de bayana 2000 şiling verin.
Buyurun vezneye gidelim.
Helga'nın paraya ihtiyacı yok.
İyi hissediyor musun kendini?
Hayır.
Ama iyileşeceksin. Çok yakında. Göreceksin bak. Gene eskisi gibi olacağız. Neşeli, mutlu. Annene, babana, abine haber verdim. Onlar da gelecekler. Ama biraz gecikecekler tabii. Çünkü Viyana'da değiller. Fransa'ya gitmişler. Belki onlar gelinceye kadar sen iyileşirsin. Daha da iyi olur.
İstemiyorum. Gelmesinler.
Niye Helgacığım? Onlar seni çok seviyorlar. Haberini alınca nasıl üzüldüler bilemez.
Hayır, sevmezler. Onlar hiç kimseyi sevmezler. Sadece asaletlerini ve fabrikayı sever.
Kimdir bu Rolf Richter? Bir işçinin oğlu. Bir von Strindberg herhangi biriyle evlenemez. Buna asla müsaade etmem. Bir daha onu görmeyeceksin. Anladın mı? Görmeyeceksin bir daha onu.
Ve kurallarını temsil ediyorlar. Onları yaşatıyorlar. İstemiyorum onları. Nefret ediyorum. Nefret, nefret!
Helga! Helga! Helga!
Helga nerede?
Helga!
Kardeşim.
Kardeşiniz mi?
Tabii kardeşim. Nerede?
Kardeş ha! Kardeşmiş! Siz öldürdünüz onu! Siz öldürdünüz! Hepiniz katilsiniz! Hepiniz! Anlamadınız onu! Yalnız bıraktınız! Katilsiniz! Katil! Katiller! Katil! Katil!
Von Strindberg'in evindesiniz.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Bregenz'de göl kıyısında dinleneceksiniz.